Bugünkü konumuz doğduğumuz ev, aile ve büyüdüğümüz çevrenin ilişkilerimiz üzerindeki etkisi. Her bireyin kendine ait bir parmak izi olması gibi herkesin anne babası ve onların ilişkisi birbirinden farklıdır. Benzerlikler olsa dahi asla birebir aynı aileye sahip değilizdir ve hepimiz içimizde rol model olarak anne ve babalarımızın yansımalarını taşırız. Bırakın farklı aile yapılarını, aynı evin içindeki kardeşler bile anne babalarını ve onların ilişkilerini farklı gözlerle görüp rol model alabilirler. Mesela 3 çocuklu bir aile düşünelim. 3 çocuktan en büyüğü büyüdüğü bu çevrede daha çok sorumluluk alan, ortanca çocuk arada kalıp yeterli ilgiyi göremeyen ve son çocuk tamamen ilgiye boğulan ve sorumsuz olabilirler. Bu örnekte şartların her an değişebileceğini düşünüyoruz. Tabii ki şartlar elverişli olsun veya olmasın, birbirlerine zaman yaratabilen, zorluklara rağmen sevgi ve saygılarını yitirmeyen ve hatta birbirine daha çok kenetlenen çiftler de var. Bu sadece kardeşlerin bile doğduğu andaki evde bulunan şartlara ve anne babalarının bulunduğu duygusal durumlarına göre ve onların ilişkilerini farklı algılayabileceklerine ve farklı duygusal donanıma sahip olabileceklerine dair bir örnek.